Mesaimize belediye başkanımızla birlikte şehrimizin içme suyu çalışmalarını yerinde inceleyerek başlıyoruz. Bildiğiniz üzere bu çalışma yaklaşık dört ay önce başlamıştı. yirmi sekiz Ağustos itibariyle bu işin ihalesi yapılmıştı. Bu projeyle Pusat Özen Barajı'ndan yine bildiğiniz üzere dört Eylül barajımıza e, derivasyon yöntemiyle içme suyu e, akıtılması hedeflenmişti. Bugün de yerinde gördük. Memnuniyetle de e, arkadaşlardan e, öğrendiğim kadarıyla işin yüzde doksan beşlik kısmı tamamlanmış durumda. İnşallah önümüzdeki günlerde yüzde beşlik kısımda bitirilmiş olacak. Böylece on bir bin iki yüz seksen üç metrelik bir boru bu hatta döşenmiş durumda ve geriye iki yüz elli metrelik bir boru kaldı. Belirttiğim gibi inşallah önümüzdeki bir hafta on gün içerisinde en geç yılbaşına kadar da bu çalışmalar bitmiş olacak ve su dört Eylül barajına akıtılmış olacak. Ben şimdiden hayırlı olsun diyorum. Vatandaşlarımıza göstermiş oldukları sabırdan, anlayıştan dolayı teşekkür ediyorum. Ee, yine bir teşekkürü de burada gece gündüz demeden, yağmur çamur demeden çalışan e, yüklenici firma çalışanlarımıza, belediye çalışanlarımıza, yine devlet su işleri çalışanlarımıza da e, teşekkür ediyorum. Vatandaşlarımıza da buradan bir uyarı yapmak istiyorum. Lütfen suyu tasarruflu kullansınlar, israf etmesinler e, ki bu tür sorunlarla bir daha karşılaşmayalım. Tekrar hayırlı olsun.